Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili gençler. Biyoloji videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne var bu videomuzda? Hatırlarsanız insanda üreme sistemine giriş yapmıştık. Menstrüel döngüyü öğrenmiş olacağız. Evet, erkek üreme sistemini hallettik. Arkasından dişi üreme sistemini hallettik arkadaşlar. Ama menstrüel döngümüz kalmıştı. Buradan güzel sorular karşımıza geldiği için ve özellikle grafik sorularının çoğu buradan geldiği için ayrı bir videoda bu konuyu anlatmayı tercih ettik. Özellikle dişilere baktığımızda dişilerde embriyonik dönemde oluşan birincil oositlerin ergenlikle birlikte mayoz bölünmeyi tamamlaması ve ikinci oositlerin e, oluşmasıyla birlikte rahimde meydana gelen bir dizi değişikliklerin yirmi sekiz otuz iki günde bir tekrarlanmasına biz menstrüel döngü diyeceğiz gençler. Şöyle bir geçmişe dönelim ve hatırlayalım. Dişi üreme sistemini hatırlatacağım biraz size. İki tane ovaryumum vardı, hatırlıyorsunuz. Ve ovaryumlarda anne rahmindeyken dişi bir birey e, mayoz bölünme ile yumurta ana hücreleri birinci oositlere kadar geliyordu. Şu an benim yumurtalarımın içerisinde bir sürü birincil oositim var. Bu birincil oosit yapısı ne zamana kadar böyle bekliyordu? Ergenliğe kadar bekliyor. Bütün yumurta ana hücrelerimi birinci oositi anne rahminde dönüştürdüm ve dünyaya geldim. Ergenliğe kadar bekletiyorum onları, dinlendiriyorum. Ergenlikle birlikte her ay bir folikül kesesi gelişecek ve folikül kesesinin içerisindeki birincil oosit ikinci oosite kadar dönüşecek. Kimin sayesinde? Mayoz bölünme sayesinde gençler. Mayoz bölünme ile ikinci oositleri oluştururken ben rahim iç duvarında da bazı değişimler söz konusu olacak. Özellikle rahim iç duvarımız bizim kalınlaşacak, bol bol mukus salgılayacak ve kılcal kan damarları normalin üzerinde kan biriktirmeye başlayacak. Tabi bu eylemlerin tamamı gerçekleşmesi yaklaşık yirmi sekiz otuz iki güne tekabül edecek. Kişiden kişiye değiştiği için biz böyle bir sayı kullanıyoruz ve bu olayların tamamı da menstrüel döngü diye karşımıza gelecek. Menstrüel döngü içerisinde birincil oositlerimiz mayoz bölünmeyi tamamlayıp ikincil oositlere dönüştüğünde yumurtalıklarımız bizim yumurtlama eylemini gerçekleştirecek. Birazdan ovülasyon diyeceğim bu ifade için. Ve olgunlaştırdığım yumurta hücresi serbest kalacak. Buradan nereye geçecek gençler? Fallopi tüpüne geçecek. Fallopi tüpünü aman ha unutmayın demiştim, hatırlıyor musunuz? Fallopi tüpü ile ilgili soru çıkmıştı gençler ve yine gelir.
Fallopi tüpünde döllenme olayı gerçekleşiyordu. Eğer fallopi tüpünde sperm hücresiyle bu olgunlaşmış ve serbest kalmış yumurta karşılaşır ise zigot oluşur. Oluşan zigot buradan pıt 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 nereye gelir? Rahime gelir. Rahimin içerisinde endometrium dediğim bir tabaka var. O tabakaya gömülür ve dokuz ayını orada geçirir. Embriyonik gelişim süreci tamamlandığında da doğum olayı gerçekleşir. Peki hocam ya döllenme olmazsa? İşte döllenme olmazsa neler olacak gençler? Yumurtayı serbest bıraktım. Serbest bıraktığım yumurta nereye gitti? Fallopi tüpüne gitti. Fallopi tüpünde eğer bu yumurta sperm ile karşılaşmaz ise veya karşılaştı ama döllenme olmaz ise boşu boşuna yumurtlamış olacağım. Peki o yumurtayı geri mi alacağım yumurtalığa? Hayır. Nereye göndereceğim o yumurtayı gençler? Yine e, rahime doğru göndereceğim ve tabi bu süreçte rahim ne zannediyor? Yumurta serbest kaldı, döllenirse diye bir tahminde bulunup biz rahmin iç duvarını zaten bebeğe hazırlıyoruz. Bebeğin gelişimi için hazırlıyoruz. Eğer yumurta döllenmezse yaptığımız tüm hazırlıklar boşuna gidecek ve rahim iç duvarıyla birlikte olgunlaşmış ve döllenmeyen yumurta hücresi serviks ve vajina yardımıyla vücuttan uzaklaştırılacak, yani atılacak gençler. Adet kanaması da dediğimiz halk arasındaki bu olay karşımıza menstrüel döngü olarak çıkacak. Menstrüel döngünün yaklaşık yirmi sekiz günlük bir periyota tekabül ettiğini bilelim ve özellikle e, ilk beş gününün gençler menstrüasyon evresi olduğuna, özellikle on dördüncü gününün olduğu haftanın da ovülasyon, bir diğer ismiyle yumurtlama olduğuna dikkat edelim. Bir periyodum var, sürekli devir daim edecek bir periyot ve gebelik gerçekleşirse ne olur, gebelik gerçekleşmezse ne olur şeklindeki yorum sorularına da dikkat etmem gerekiyor. Peki bu yirmi sekiz veya otuz iki günlük periyot içerisinde sürekli aynı şeyler mi oluyor? Hayır. Aşama aşama ilerliyoruz gençler ve bu aşamalarda karşımıza ilk folikül evresi çıkıyor. Folikül evresini tamamladıktan sonra ovülasyon evresine geçiş yapacağım. Ovülasyonu tamamlayacağım. Korpus luteum'a geçiş yapacağım. Eğer döllenme olmaz ise menstrüasyon evresiyle olay sonlanacak. Sonra bir sonraki menstrüal döngüye geçiş yapacağım. Yani periyot kendisini sürekli devir daim yapacak diyebilirim. Menstrüel döngünün sona ermesine, yani artık vücudunda birinci oositler kalmadı. Hani demiştim ya, anne rahminde biz e, yumurta ana hücresini birinci oosite kadar getirir bırakırız orada. Benim ömrü hayatım boyunca kaç tane yumurta atacağımı tahmin edebiliyorlar. Sayımını gerçekleştirebiliyorlar. Eğer benim dışarıya atacağım e, olgunlaşmış yumurta kalmaz ise, döllenecek herhangi bir yumurtam yok ise, gelişecek birinci oositim yok ise bu olaya menopoz deniliyor gençler. Erkeklerde de benzer bir durum söz konusu bu arada. Sadece dişilerde olan bir eylem değil. Tabii Bu olay hikayesine ve örgüsüne baktığımızda bizim hormonlarımızın sentezlenmesi veya sentezlenen hormonların baskılanması yine feedback sayesinde kontrol ediliyor. Yani geri bildirim sayesinde. Endokrinden bir türlü çıkamıyoruz gençler. Şimdi e, hikayenin baş kahramanı kim? Hipotalamus. Her şey yine onun başının altından çıkacak. Hipotalamusumuz bizim G N R H dediğimiz bir hormon sentezleyecek. Bu hormon hipofizi e, uyaracak ve hipofizin ön lobundan, yazayım onu da, F S H hormonu ve L H hormonu sentezlenecek. F S H folikül stimüle edici hormonlardı. Foliküllerim nerede? Ovaryumda. O zaman F S H kimi uyaracak gençler? Ovaryumu uyaracak. Ve ovaryumdan ne sentezlenecek? Östrojen hormonu sentezlenecek. Bununla birlikte ovaryumda oogenez olayı başlayacak. Yani iki N yumur, iki N kromozomlu yumurta ana hücresinden e, yumurta üretimi olayı başlayacak. Mayoz bölünme başlayacak. Eğer östrojen düzeyi çok çok yüksekse pozitif feedbackle bu durumu ya G N R H'a ya da hipotalamusa bildireceğim. Hipotalamusa bildirdiğimde hipotalamus da G N R H üzerindeki baskınlığını art-, azaltmış olacak. Aynı hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan L H hormonu da ovaryumu etkileyecek. Ama bu ovaryumu etkileyen L H hormonu ovülasyonu sağlayacak. Yumurtlama olayı diyeceğim. Üzerinde çokça duracağım birazdan. Aynı zamanda korpus luteum'u e, oluşumunu sağlayacak. Ondan da bahsedeceğim. E, korpus luteum dediğimiz yapıdan az östrojen, çok progesteron salgılanacak ve çok progesteron östrojenle birlikte negatif feedback'e sebep olacak. Hipotalamusa bu bildirim gidecek. Hipotalamus ihtiyaç durumuna göre hormon salgısını arttıracak. İhtiyaç durumuna göre hormon salgısını baskılayacak ve bu sayede geri bildirim olayı ile hormonlar koordineli bir şekilde çalışacak diyebilirim. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi gençler bu yirmi sekiz günlük periyot içerisinde ilk evre olarak karşıma çıkacak olan folikül evresiyle başlıyorum. Yaklaşık olarak menstrüel döngünün ilk on veya on dördüncü gününü alıyor. Yani az önce size hani bir saat dilimi göstermiştim ya. Hemen tekrardan o görseli bir alayım. Bakın sevgili gençler, bu saat dilimi gösterdim ya. Bu saat dilimi içerisinde şu en baştaki evre, yani ilk günden neredeyse şuraya kadarki evre bizim için folikül evresi olmuş oluyor. Peki nasıl başlayacak hocam folikül evresi? F S H hormonunun etkinliğiyle başlayacak. Peki F S H'ın salgılanmasını kim kontrol etmişti? G N R H kontrol etmişti. O zaman hipotalamustan G N R H salgılanacak. G N R H nereye uyaracak? Hipofiz bezine. Peki gençler, hipofizin ön lobundan F S H ve L H salgılanır dedim mi az önce? Evet. Peki bu F S H ne işe yarayacak? Folikül hücrelerinin olgunlaşmasını sağlayacak ve bu durumda foliküllerimizden birisi gelişecek, büyüyecek, içi sıvı ile dolacak. Arkasından ikincil oosit dediğimiz hücreler olgunlaşarak döllenme yeteneğini kazanacak. Bizim iki N kromozomlu yumurta ana hücremiz birinci oositlere kadar, birinci oositlere kadar gelmiş bekliyordu. İşte F S H'ın etkinliğiyle bu birinci oositler mayoz bölünmeyi tamamlayacak ve ikinci oositlere kadar gelecek. İkinci oositlere gelen bu yumurta ana hücresi bölünme sonucu döllenebilme kabiliyetine sahip olacak gençler. Tabi aynı zamanda bu folikül hücreleri F S H ile uyarıldığından dolayı bu evrede östrojen salgısı ve progesteron salgısı artacak gençler. Hatta ne diyebilirsiniz? Bu evrede çok östrojen, az progesteron salgılanır diyebilirsiniz folikül evresinde. Peki östrojen hormonu ne işe yarardı? Östrojen hormonu bu süreçte endometrium tabakasını uyarıyor. Peki hocam endometrium tabakası neydi? Rahim iç duvarıydı. Bu tabaka olabildiğince mukuslu ve kılcal kan damarına sahip bir tabakaydı. Burada bol östrojen salgıladığımızda biz aslında rahime bir uyaran gönderiyoruz. Diyoruz ki bak ben birinci oositleri ikinci oosite dönüştürmeye başladım. Bu olgunlaştırdığım yumurta olur da ovülasyondan sonra fallopi tüpünde bir sperm hücresiyle karşılaşırsa döllenme olur. Senin hazırlıklarını yapman lazım ki embriyo gelsin oraya sağlıklı bir şekilde tutunabilsin diyoruz. Aslında biz bu süreçte e, rahim iç duvarına bir mesaj gönderiyoruz gençler. Doğal olarak bu süreç rahim iç duvarında mitoz bölünmelerin hızını arttırıyor. Haliyle ortamdaki mukus salgısı artıyor, kan damarları genişliyor ve bununla birlikte östrojen dişiye ait sekonder karakterlerin de açığa çıkmasını sağlıyor. Bunu nerede anlattım ben size? Böbrek üstü bezinde, bezinden bahsederken eşeysel bezlerden bahsetmiştim. Dişinin sesinin daha ince olması erkeğe göre, sakalının bıyığının olmaması, vücut hatlarının daha belirgin olması, kaslarının daha zayıf olması östrojen hormonu etkinliği ile gerçekleşiyordu diyeyim ve folikül evresini tamamlayayım. İlk on on dört gün bitti. Şimdi ne yapıyorum hocam? Şimdi F S H'ı kaldırdım, kenara koydum. Devreye ikinci hormonum giriyor gençler. Hangi hormonum bu? L H hormonum girecek. Hemen L H hormonu etkinliğini gösterecek ve L H hormonunun etkinliği ile folikül kesesi çatlayacak. Folikül kesesi dediğimiz şey ne? Bakın bizim yumurtalıklarımızda böyle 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 keseler var gençler. Bu keselerin içerisinde Birinci oositlerimiz var. Birinci oositler az önce neye dönüştü? İkinci oosite dönüştü. Yani yumurta olgunlaştı. Şimdi ben L H hormonu sayesinde folikül kesesini uyaracağım. L H hormonu etkinliğiyle folikül kesesi uyarıldığında bu folikülün dış kısmında şöyle hayal edin. Bir çatlaklık durumu söz konusu oluyor. Ve çatlamayla birlikte gençler bakın folikül kesesi açılıyor. Folikül kesesi açıldığında ikinci oosit serbest kalıyor. İşte biz bu olaya ovülasyon evresi diyoruz. Türkçesi ne? Yumurtlama. Hocam İnsan da mı yumurtlar? Evet, insan da yumurtlar. Dişiler yumurtlar gençler. Ve menstrüel döngünün yaklaşık on dördüncü gününe tekabül eder bu. Bu bir saatte de gerçekleşebilir. Ee, bir gecede de gerçekleşebilir, bir günde de gerçekleşebilir ama yaklaşık olarak on dördüncü gününe denk geldiğini bilin. Doğurganlık zamanlarıdır bu. Özellikle çocuk sahibi olmak isteyen aileler ee, daha e, istedikleri dönemde bebek sahibi olabilmek için on dördüncü günde sperm ve yumurta hücresinin kaynaşmasına e, özen gösterirler diyebilirim. Çünkü yumurtlama dönemimiz bu dönem. Bu dönemde spermin bir yumurta ile karşılaşma ihtimali daha yüksek. O zaman folikül çatladı. İkinci oosit serbest kaldı. Serbest kaldı ama nereye gitti? Fallopi tüpüne gitti gençler. Tekrar şu şeklimi bir alayım. Burada ürettiğim e, ikinci oositler folikül kesesinin çatlamasıyla birlikte buradan nereye çıktı? Fallopi tüpüne. Bakın şurada bir daha göstereyim. Burada senin ikinci oositin var. Ürettin, folikülü çatlattın L H etkinliğiyle ve fallopi tüpünün hatırlayın kirpiksi yapıları vardı. İçerisinde siller vardı ve yumurta kanalının e, içine doğru yumurta hücresini çekmeye çalışıyordu. Buradaki yumurta hücreniz sizin artık nerede? Fallopi tüpünde. Olur da sperm ile karşılaşırsa birazdan döllenmenin varlığından da bahsedebiliriz. O zaman folikülü çatlattım, yumurtayı serbest bıraktım. Olaya ne dedim? Ovülasyon. Ne zaman gerçekleşti? Menstrüel döngünün on dördüncü gününde. Hangi hormon sayesinde? L H sayesinde. Hemen size bununla ilgili çıkmış bir soru kalıbı göstereyim. Yine e, gireceğiniz denemelerde, özellikle Türkiye geneli denemelerinde gençler en çok karşılaşacağınız soru kalıbıdır diyebilirim bu kısım ile ilgili. yirmi sekiz günlük bir periyottan bahsedelim. on dördüncü günü ortalarına denk geliyor. Bana L H hormonunun seviyesini sorar ise gençler on dördüncü günde tavan yapan hormon sizin için L H'tır. Kaçınılmaz bir cevaptır bu. Bakın geçmişte çıkmış sınav sorularına benzer bir soruyla karşılaşacaksınız. Ya kalıp bilgiyi verir, grafiği sorar, ya grafiği verir, hikayeyi sorar. on dördüncü günde pik yapan hormonu bana sorarsa bu hormon L H hormonudur dersiniz gençler. Evet.
Gerçekleştirdim mi şimdi yumurtlama eylemini? Gerçekleştirdim. Peki e, üretmiş olduğum yumurta serbest kaldı mı? Kaldı. Yumurta nereye geçti gençler? Fallop tüpüne. Tamam mı? O hikayenin bir kısmı. Bir de hikayenin geri kalan kısmı var. Yumurta fallopiye geçti. Peki bu çatlamış ve içi boş kalan folikül kesesine ne olacak? Şimdi hikayeyi bunun üzerinden yazıyorum. Dikkat edin. Bu içi boşalmış olan folikül kesesi gençler yağ damlacıkları biriktirmeye başlıyor. Yağ damlacıkları biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor ve folikül kesesi farklılaşarak daha farklı bir moleküle dönüşüyor. Bu folikül kesesinin yeni ismine biz gençler korpus luteum, bir diğer ismiyle sarı cisim diyeceğiz. Bu ne işe yarayacak hocam? Hemen bakalım. Korpus luteum dediğimiz yapı gençler bizim için çok progesteron, az östrojen salgılar. F S H hormonunun etkisiyle gerçekleşen folikül evresinde tam tersi bir durum söz konusuydu. Yani menstrüel döngünün ilk on on dört günün içerisinde çok östrojen, az progesteron salgılanıyordu. Üçüncü evre diye karşıma çıkan korpus luteum'da ise çok progesteron, az östrojen salgılanacak. Neden biliyor musunuz? Gayet mantıklı bir aslında sebebi var bunun da. Şöyle ki biz yumurtayı olgunlaştırdık ve e, fallop tüpüne gönderdik. Döllenme ihtimali şu an çok yüksek. Zigotun oluşma ihtimali, bebeğin oluşma ihtimali çok yüksek. Peki benim en çok neye ihtiyacım var bu süreçte? Eğer zigot oluşursa o oluşan zigotun uterusa tutunmasını, implante olmasını sağlayan hormona ihtiyacım var. Yani gençler, düşüğü engelleyecek hormona ihtiyacım var. Kimden bahsediyorum? Kimin kulaklarını çınlatıyorum? Progesterondan bahsediyorum. Benim bolca progesterona ihtiyacım var ya döllenme olursa diye. Tamam mı? En başta bol östrojene ihtiyacım vardı. Çünkü uterusa haber göndermem gerekiyordu. E, kalınlığını arttır, mukus salgını arttır, kan damarlarını genişlet, olur da döllenme olursa diye önce bir orada bir döşek hazırlıyorum, yatak hazırlıyorum. Şimdi de yatağım hazır. Yatağa embriyoyu bağlayacak, döşeğe embriyoyu bağlayacak uhu lazım bana, yapışkan lazım. İşte o da progesteron. O yüzden korpus luteum evresinde çok progesteron salgılayacağım. Eğer gebelik gerçekleşir ise, yani yumurta ile sperm bir araya gelir de zigot oluşur ise gençler, korpus luteum varlığını embriyonun beşinci ayına kadar devam ettirebilir. Embriyonun beşinci ayından itibaren ufak ufak kaybolmaya başlar. Çünkü korpus luteum'un görevini artık kim almıştır biliyor musunuz? Plasenta almıştır.
Plasenta almıştır. Nedir bu görev? Progesteron salgısıdır. Yani artık beşinci aydan itibaren veya daha öncesinde aslında ama beşinci aydan itibaren korpus luteum diyor ki ben yoruldum, çekiliyorum. Çünkü zaten plasenta da bizim için progesteron salgılayarak gebeliğin devamlılığını sağlıyor. beşinci aya kadar korpus luteum gebelik gerçekleşir ise devam eder. Ancak dikkat! Eğer korpus luteum hemen bozulur ise gebelik gerçekleşmemiştir diyeceksiniz. Tamam mı? Bu çok önemli bir parametre ve soru olarak gelecek sevgili gençler karşınıza. Eğer korpus luteum evresinden sonra birkaç hafta içerisinde korpus luteum bozulursa gebelik gerçekleşmedi. Yaptığım tüm hazırlıklar boşa gitti. Olgunlaştırdığım yumurta hücresiyle birlikte endometrium tabakasını parçalayıp dışarı atacağım ve bir sonraki menstrüel döngüye bismillah diyeceğim. Ancak korpus luteum hemen bozulmaz da gebeliğin dört buçuk beşinci ayına kadar varlığını devam ettirirse orada zaten gebeliğin tam anlamıyla varlığından bahsedebiliriz gençler diyeyim. Evet, dikkat! Korpus luteum hemen bozulur ise gebelik gerçekleşmemiştir diyeceğim. Şimdi şöyle bir rahim iç duvarımızda ve e, folikül kesesinin yapısındaki değişimlere bakalım gençler. E, on dördüncü günde ovülasyonun olduğunu, ovülasyon dediğim olayda ise folikül kesesinin yırtıldığını ve ikinci oositin serbest kaldığına dikkat. Bu kimmiş? Bu benim ikinci oositim. Bu kim? Yırtılan folikül. Burası ilk on dört günlük parametre, yani bir ila on dört gün arası. Burası ise gençler on dört ila yirmi sekiz gün veya otuz iki gün arası diyebilirim. Ne oldu bakın en başta folikül evresine bakın. Birinci foliküllerim var. Folikül hücrelerim burada yer alıyor ve birinci foliküllerim F S H hormonunun etkisiyle, hemen yazayım. F S H hormonunun etkisiyle uyarılıyor ve birincil oositlerden sevgili gençler ikinci oositlerim oluşuyor. Birinci oositler döllenebilme kabiliyetine sahip değil ancak ikinci oositler döllenebilme kabiliyetine sahip. İkinci oosit gelişmeye devam ediyor folikülün içerisinde. Sonra tamamen folikül olgunlaşıyor ve on dördüncü gün L H hormonunun etkisiyle folikül kesesi yırtılıyor ve yumurta serbest kalıyor. Ovülasyonu tamamladım. Yumurta serbest kaldı ama o serbest kalan yumurta nereye gitmişti? Fallopi tüpüne gitmişti. Geriye ne kaldı? Yırtık kese. Yırtık kese ne biriktirdi sevgili gençler? Yağ damlacıkları.
Yırtık kese yağ damlacıkları biriktirdi. Yağ damlacıkları biriktiren bu yapıya ne diyoruz gençler? Korpus luteum diyoruz. Korpus luteum bizim için ne salgıladı dedim? Çok progesteron, az östrojen salgıladı. Ve varlığını devam ettirirse gebelik gerçekleşmiştir. Varlığını devam ettirmezse ve korpus luteum bozulursa gençler demek ki gebelik gerçekleşmemiştir der. Dördüncü evre menstrüasyon evresiyle birlikte kanla birlikte vücudumuzdaki o hem mukus tabakasını hem biriktirdiğimiz hazırlıklı besinlerin işte kan ve oksijeni hem de olgunlaşmış yumurta hücresini vücudumuzdan uzaklaştırmış olacağız diyebilirim. Varsayalım ki gebelik gerçekleşmedi. Menstrüasyon evresine giriş yapacağım. üç, beş, yedi gün sürebilir. Kişiden kişiye değişir. Milli Eğitim kitabı üç ila beş gün demiş ama yedi gün süren bireylerin de olduğunu biliyoruz. Fallopi tüpüne geçen yumurta sperm ile karşılaşmaz ise döllenme gerçekleşmez. Döllenme gerçekleşmediğinde kandaki L H hormonu, <clears throat> östrojen hormonu, progesteron hormonunun seviyesi düşer. Bu durumda endometrium tabakası parçalanır ve ikincil oositle ve bir miktar kan yoluyla vücuttan dışarıya hem endometrium tabakasının içerisindeki o ekstra yaptığım hazırlık hem de yumurta hücresi atılmış olur. Evet gençler, bol bol grafik sorusunun geleceği, bazen zorlanacağımız ama çoğunluklu olarak hep birlikte halledebileceğimiz kısımdayım şimdi. Grafik soruları. Şurası menstrüel döngünün ilk haftası, ilk on dört günü, en baştaki zaman dilimi. Şuraya da gençler ister yirmi sekiz deyin, ister otuz iki deyin. Zaten her zaman cevap doğru olarak çıkar. Şimdi şurayı birlikte bir inceleyelim mi? Bakın şu ilk on gün, on dört gün hangi hormon etkinliğini gösteriyor özellikle? F S H hormonu. İlk on dört günden sonra F S H seyrini düşürtüyor. Dikkat edin. Bu grafikler çok önemli. Öyle basit çizgiler gibi görmeyin lütfen gençler. Bol bol soru gelecek karşımıza. Çizgiler çok önemli. İniş çıkış yerleri çok önemli. O yüzden birazcık daha hassas olmanızı rica edeceğim. Şöyle bakıyorum daha net görebilmek için. F S H özellikle ilk on günde gençler etkinliğini arttırıyor. Mavi ile gösterilen F S H, kırmızı ile gösterilen L H. on dördüncü gün tavan, tavan yapan hormonum hangisi? L H hormonu. Şimdi folikül kesesine bakayım. Folikül kesesi F S H'ın etkinliğiyle uyarılıyor ve ikinci oositler gelişmeye başlıyor. Folikül de gelişiyor bu sayede. Burada tamamen gelişmiş bir folikül karşımıza çıkıyor. Burada ise L H hormonunun etkinliğiyle ovülasyon gerçekleşiyor. Folikül kesesi yırtılıyor ve yumurta serbest kalıyor. Serbest kalan yumurta buradan nereye geçiyor dedim? Fallopi tüpüne, yani yumurta kanalına geçiyor. Geri kalan yırtık olan şu e, folikül kesesi yağ damlacıkları biriktiriyor ve neye dönüşüyor dedim arkadaşlar? Korpus luteum'a, bir diğer ismiyle sarı cisime dönüşüyor dedim. Buradaki grafiği inceleyelim yine birlikte. Burası yine on dördüncü gün. Aman ha dikkat. Başka bir kalem alayım isterseniz. Hep aynı renk yazarsam belki bazı görüntüler karışabilir. Şuna dikkat. İlk on gün içerisine bakın. Şimdi şurasını on gün kabul etmiştim ya. İlk on gün içerisinde gençler çok östrojen, az progesteron. Östrojen kırmızıyla verilmiş burada. Progesteron ise arkadaşlar hangisiyle verilmiş? Bakayım, yok. L H burada. Östrojen yeşil ile progesteron herhalde mavi ile verilmiş. İlk başta çok östrojen, az progesteron salgılıyorsunuz. İkinci tarafa baktığınızda çok östrojen, az progesteron salgılıyorsunuz. Tam tersi. Yanlış söyledim burayı. Pardon, bir daha alıyorum gençler. Şöyle diyeceğim. Ee, en başta çok östrojen, az progesteron. Burada ise çok progesteron, az östrojen salgılamış oluyorsunuz e, diyebilirim. Yani doğru söyledim ama şuraya yanlış yazdım. O yüzden dikkat edeceğim husus şu. En başta östrojen fazla, progesteron az. Korpus luteum evresiyle birlikte çok progesteron, az östrojen salgılıyorum. Peki bu ne hocam? Bu da Bu da bizim endometriyumumuzun kalınlığı arkadaşlar. Yani uterus iç duvarımızın kalınlığı. Özellikle uterus iç duvarında bir ila yedi gün arasında bir azalma durumu söz konusu oluyor. Çünkü bir ila yedi arasında biz adet dönemindeyiz. Yani regl dönemindeyiz arkadaşlar. Yani kanama var bu dönemde. yedinci günden sonra endometriyum tabakasının kalınlığı artmaya başlıyor. Ne zamana kadar? yirmi sekizinci güne kadar artış gösteriyor. yirmi sekizden yediye kadar azalıyor. yediden yirmi sekize kadar artıyor. Kimin sayesinde? Tabii ki hormonlarımızın sayesinde, hormonlarımızın etkinliğiyle diyebilirim. Sorularımıza bakalım. Yukarıdaki menstrüel döngünün evreleri verilmiş diyor. Buna göre demiş, eşleştirme istiyor muhtemelen benden. Folikül evresi demiş. Folikül evresinde biz yumurta oluşturacağız. Yani bir için C'yi yazacağım arkadaşlar. Ovülasyon evresi diyor. Yumurtanın ovaryumdan atılmasını alacağım. Yani ikiye A diyeceğim. Korpus luteum evresi çok progesteron, az östrojen salgısının olması. Yani B diyeceğim. Menstrüasyon evresi uterustaki doku parçalarının atılması ve kanamanın olması diye söyleyeceğim. Bakalım bir C olacak.
iki A olacak, üç B olacak, dört D olacak gençler. Yani cevap için D şıkkı, B şıkkı doğrudur dedim ve geçtim. Yukarıdaki olayların oluşum sırası seçeneklerde demiş, doğruyu sormuş bize. Önce neyin olmasını bekliyorum? F S H hormonuyla birlikte foliküller gelişecek. Sonra <clears throat> olgunlaşmış yumurta serbest kalacak. Sonra korpus luteum dediğimiz yapı oluşacak. Korpus luteum'dan sonra döllenme olur ise korpus luteum bozulmadan kalır. Döllenme oldu. O yüzden korpus luteum bozulmadan ne zamana kadar kaldı sevgili gençler? beşinci aya kadar kaldı. O zaman iki ile başlattırın bana. Sonra bir gelsin. Sonra üç, sonra dört dedim ve son soruma geçtim. Dişi bireylerde ovaryum içinde uzun süre korpus luteumun bozulmadığı görülürse ne oldu diyeceksiniz? Döllenme oldu. Tamam mı? Bu duruma bağlı olarak aşağıdakilerden hangisinin oluşması beklenmez diyor. Plasenta oluşur. Uterus uç duvarı kalındır çünkü embriyo tutunacak. Kana östrojen salgılanması devam eder. Progesteron miktarı artar ama menstrüasyon gerçekleşmez. Kanama gerçekleşmez. Çünkü döllenme oldu ve e, olgunlaşmış yumurta sperm ile karşılaştı. Döllenme olmaz ise menstrüasyon dördüncü evre gerçekleşir. E, eğer döllenme olursa gençler o dokuz ay boyuncaki süreçte dişi birey menstrüasyon evresi gerçekleştirmez. Yani kanama eylemi gerçekleşmez diyebilirim. Burada tamamlayalım dersimizi ama İnsanda üreme sistemi hala bitmedi. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.